Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri tekrar bir araya getirdiği için Allah Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Daha kötü günleri Allah Teala yaşatmasın. Ancak yaşadığımız şu zaman, zamana suç atmak babında değil. Ama yaşadığımız şu zaman yeryüzünün olabileceği en kötü zamanlardan bir tanesi. Neden? Şimdi biz nereden nereye geldik hesabı yapalım açısından söylüyorum. Bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde, hatta hatta işte son on seneye varıncaya kadar bizim memleketimiz, Isparta'mız, Gül şehri, Aşıklar şehri, bülbüllerin gelip de şakıdıkları şehir. Hala belki öyle ama muhafazakar kesimin bulunduğu şehirdi. Bu memlekette insanlar alenen günah işlemezdi. Öyle değil mi? Alenen günah işlemezdi. Günah işlemek isteyenler de yakın komşularımıza, işte uzak komşularımıza kaçar giderlerdi. Oralarda günah işler, öyle gelirlerdi. Biz işte son geçtiğimiz haftalarda bir geziye gittik. Horasan bölgesine gittik, öyle söyleyeyim ya. Horasan, İslam medeniyetinin yaşandığı, hatta hatta yaşamaya devam ettiği bir yer. Oraya gittik. Orada bir mübarekle karşılaştık. Şeyh Abdülhamit İşani isimli bir zata. Bu Tacikistan asıllı, Özbek menşeli, Özbek'te yaşıyor ama Tacik asıllı. Yani aralarında bazen Farsça kelimeler kullanıyorlardı. Oradan biliyorsun Tacik olduğunu. O zat bazı şeyler söyledi. Oradan geldiğimden beri onu tefekkür ediyorum. Şimdi hani ciğerimiz yanıyor. Ne zamandır? Bir aydır. Bir aydır değil, elli senedir ciğerimiz yanıyor da bir aydır daha fazla hissediyoruz. Yanı başımızda bizim bir kurşun atımlık, değil mi? Bir füze atımlık mesafemizde bize rağmen, ki Orta Doğu'nun horozuyuz. Allah gücümüze güç versin. Ha, bize rağmen orada rahatlıkla kardeşlerimizi Topyekün katlediyorlar. Katliam yapıyorlar. elli senedir sesimiz çıkmadı. Tamam eyvallah, elli senedir zaten başı bozuk gidiyorduk. Ama şu son bir aydır yine sesimiz çıkmıyor. Sadece bizim gazımızı almak için hadi gençler, hadi ihtiyarlar çıkalım şöyle bir iki kahrolsun İsrail diyelim. Bir iki kahrolsun işte faşizm diyelim. Bir iki bilmem bayrak yakalım, para yakalım, kola dökelim. Ondan sonra evlerimize gidip rahat edelim. Neye benziyor? Neye benziyor? Haftada bir adamları topluyorlar stadyuma. Hadi deplasmanı atla, iki haftada bir stadyuma gidiyorsun. Bildiğin ne kadar küfürler, sövgüler vesaireler varsa hepsini bağıra çağıra topun hareketine göre söylüyorsun. Ondan sonra evine geliyorsun. Bir hafta boyunca huzur içinde yaşıyorsun. Buna benziyor yaptığımız. Ondan sonra huzur içerisinde biz bir sene daha idare ederiz. Geçen sene de oldu. Ondan önceki sene de oldu. Daha önceki sene de oldu. kırk sekiz elli senedir, elli beş senedir neyse devam ediyor. Aynı yarayı kaşıyorlar. Her seferinde de bir adım daha fazla mesafe alıyorlar. Biz neredeyiz? Biz ne hale geldik? Biz kendimiz ne hale geldik? Örfümüz, geleneğimiz, göreneğimiz, adetimiz nerede? İslam'ımızı gösteren alametimiz var mı? Yani sokağa çıktığımızda gayrimüslimle bizi ayırt edecek bir nişanımız var mı? Gençlerimiz maşallah dünyada saç uzatmak moda olduğunda sünnet adı altında saçını uzatıyor. Onlar dazlak gezmeye kalktığında şeytan gibi saçlarını kazıtıp saçlarını kazıtarak geziyor. Öyle mi? Onlar kelerin deliğine girse biz de kelerin deliğine giriyoruz. Daracık elbiselerle tesettürü unutuyoruz. Yani fiziki tesettürün ötesinde takva, libasü takva, takva libası, onu terk ediyoruz. Öyle mi? Ondan sonra Müslümanız, bizim kardeşlerimizi kimse doğrayamaz, kahrolsun doğrayanlar. Sonra Özbekistan'da Şeyh Abdülhamid'in huzuruna gittik. O çaktırmadan herhalde vurdu bize. Ben öyle yani her sözünü zapt etmeye çalıştım. Dedi ki bizim bugüne kadar övüncümüz neydi? Hazreti Mehdi geldiğinde Hazreti Mehdi'nin etrafındaki askerleri kaza namazına borcu olmayacak. Kaza borcu olmayan insanlardan asker seçecek. Hazreti Mehdi geldiğinde. Hepimiz ona inanıyoruz ya, Hazreti Mehdi gelecek hemen bir dürtü verecek, hepimiz uyanıvereceğiz. Kaza namazı borcu olmayacak. Bize dedi ki Elimizdeki telefonlar, laptoplar, ondan sonra bilgisayarlar, televizyonlar falanlar filanlar oradaki suretlere bakmayanlardan olacak dedi. Biz hakkımızı kaybettik. Muhtemelen geldiğinde bizimle mücadele edecek. Bizi adam etmek için uğraşacak yani. Yani onun askeri olmak bir tarafa, İnşallah onun karşısına dikilmeyiz. Sen eski köye yeni adet mi getiriyorsun arkadaş falan filan demeyiz. Biz de Müslümanız canım, ne var bunda falan filan demeyiz inşallah. Arabayı dükkanın karşısına park ediyorum. Toplam yürüdüğüm adım sayısı elliyi geçmez. Park ediyorum. İniyorum arabadan, dükkana giriyorum. Neuzubillah nice şeytanlar görüyor. Bakmak istemesen de gözünün önünden geçiyor. Öyle mi? Ve elli adımda böyle. Bir de mesaisini orada harcayan kişilerin halini düşünelim. Ruh kalır mı? İslam ruhu kalır mı adamda? Ha? Müslüman şuuru kalır mı? Normalleştirmeye başlıyor bu sefer. Kendi ailesinden, kendi etrafından öyle yaşayanlar olduğu zaman da e ne yapalım, alıştık artık diyor. Biraz kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Yani bizim kendimize gelmemiz için birilerinin kafamızın üstünde bomba patlatması mı lazım? Bizim Müslümanlığımızı anlayabilmemiz için insanların topyekün irtidat etmesi mi lazım? Ne oluyoruz biz kendimize gelelim diye. Bu konuda biraz muzdaribim. Yani kendi kendime derdimi anlatmaya çalışıyorum sadece. Derdim bu. Sonra niye dualarımız kabul olmuyor diyelim. Dua edecek yüz mü kaldı? Ama sorsanız dünyanın en güzel İslam'ı yaşayan beldesinde yaşıyoruz. Şükür elhamdülillah. Hangi İslam? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi bir tarafa. Daha yüz yüz elli sene önce canını dişine takmış, o yokluk içerisinde dünyayla mücadele etmiş, gavurlarla savaşmış, gayrimüslimlerle savaşmış ceddimiz mezardan çıksa, babamızın dedesi çıksa ya da dedemizin dedesi çıksa mezardan hangi birimize Müslüman der? Zaten konuştuğumuzu anlamaz da ayrı bir şey de bu yaşantımıza da bir mana verebilir mi? Daha cihada gitmiyoruz. Daha oturuyoruz, burada oturuyoruz. Muhasebemizi yapalım mı? Ve nereye evriliyoruz? Nereye devriliyoruz? Allah Teala intibahlar versin, şuurlar versin. Bu iş böyle kolayı, ondan sonra falan filan markaları boykot etmekle olmaz. Bu iş sokaklara çıkıp da kahrolsun, işte şöyle olsun böyle olsun diye beddualar okumakla da olmaz. Bu iş hayatımıza çeki düzen vermekle olur. Kendimize gelelim. Müslümanız. Bu memleket Müslüman. O kardeşlerimiz de Müslüman kardeşlerimiz. İmam Şafii gibi Kahire'de, Bağdat'ta eziyet gören İmam Malik'i düşün, İmam Ahmet bin Hanbel'i düşünebiliyor muyuz? Onun acısını paylaşabiliyor muyuz? Mesele bu.
Yoksa sözlerimizin hepsi yalan olur. Mümine de yalan yakışmaz. Allah Teala şuurlar ihsan etsin. Allah Teala toplumumuzu her türlü bela ve felaketten muhafaza etsin. Maddi manevi fitnelerden hem bizi hem ailemizi, çevremizi, komşularımızı muhafaza etsin. Allah Teala imanımızda sabit kılsın. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.